Selam canım kankişkolarım. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Evleri soyacağız. Küçük hırsızlar, küçük hırsız, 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 hırsızlıklar yapacağız. Hemen kendimizin boyunu bir küçülteceğim. Şöyle küçülttüm. Şey, tatlı bir şey olacağım aslında. Ben de tatlı bir şey olup anladıklarını alsınlar diye. Öyle işte. Şöyle. Açılmadı ya. Hı, tamam, şimdi gidebiliriz. Aslında ilk evimiz. Şöyle, şöyle. Hiç kimse bir ev almamış ki. Ha, şimdi ilk bunu soyacağım. Allah'ım, orada bir kişi var. Ben o yüzden hemen garajdan gireceğim. Evet. Evet, bunun kasası nerede ya? Çaldık paraları. Git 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 git. Ha, kapı açık, kapı açık. Aa, aa, burada çok güzel bir şey var. Anam bismillahirrahmanirrahim, bir kişi geldi. Gireceğim. Hı, zaten garajdan hemen giriliyordu ki. Çok iyi bilirim. Anam bir kişi geliyor, bir kişi geliyor, bir kişi, bir kişi, bir kişi, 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 kişi. Bir kişi geliyor. Da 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 da. <laughs> Anlamayı bilmiyor ki zaten. Koş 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 koş. Evet, burayı da şey banladığımıza göre. Araba gideceğim. Bu evde aynı. Bu evin garajından çok iyi giriliyor ya. İki şeyde giriliyor. Aa, niye? Bir de kapısından gireyim. Arkadaşlar. Niye? O zaman ben bu eve hiç dur ya. Ah, girdim. Sahibi mi var kız? Aynen. Go. Dur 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 diye bir şarkı var ya. Çaldım gitti. Paraları çal çal çal. Paraları da çal çal çal. Hiç kimsenin bir evi yok mu? Ha? Ha? Ne yaptım? <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Bu evin kasası var mıydı? Hatırlamıyorum ki. Kasası var mı? Yorumları yazsanıza. Burada mı? Ay burası niye? Dur şuraya bakayım. E, bu ev koskocaman. Nereye düştüm ama? Anam bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Kur'an'ımı okuyabilir miyim? Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
Ya Allah illallah. Çocuk odasında olamaz. Son bir oda Allah. Bana şans ver. Anam bu evin de şey yok galiba. Bu evde şey yok. Anam zaten o benimle öldüremez ki beni böyle. Aa, şurada da bir ev var. Oraya gideceğim hemen. Bu evi giyiyorum. Bu bunun kapısı açık. Aa, bu evin kasası yok. Arkadaşlar ya. İki tane eve gidip iki tane evinde. Bak şimdi Emir bir tane ev alacak ama. Ev soyuyorum. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. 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 Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri çok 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 öpüyorum. Ama beni çok üzüyorsunuz. Ne olur beni abone olun bakın. Ben o kadar video çekiyorum sizin için ama hiç benim için abone olmuyorsunuz. Ne olur abone olun. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.